H P V aşısının içinde en sık kanser yapan iki tip var. H P V tip on altı ve tip on sekiz. Aşı bu iki tipe karşı yüzde yüz koruyucudur. Bu iki, iki tip bütün kanserlerin yüzde yetmiş beşinden sorumludur. Dolayısıyla siz aşı yaptırırsanız eğer rahim ağzı kanserlerinin yüzde yetmiş beşinden yüzde yüz, e, olasılıkla korunabilirsiniz. Diğer tiplerin yaptıklarına karşı korunamazsınız. Diğer tiplerin yaptıklarına karşı ise, e, simir testleriyle, e, taramanızı yaptırmanız gerekmektedir. Eğer sizde o an için on altı tip var ise o tipe karşı sizi aşı korumaz. Bu bir koruyucu aşıdır. Tedavi edici bir aşı değildir. Ancak şunu biliyoruz, e, almış olduğunuz H P V enfeksiyonu yüzde doksan ihtimalle, e, önümüzdeki on iki on sekiz ay içinde temizlenebilmektedir. O an için enfekte olsanız dahi aşı yaptırdığınız takdirde eğer bağışıklık sisteminiz o tipi sizden uzaklaştırırsa tekrar enfekte olmanızı, e, aşı önleyebilir.